Özel hastaneciliği tehdit eden en önemli unsursa doktor açığı. Sorun kısa dönemde çözülecek gibi gözükmüyor.
Türkiye'de sağlık sektöründe e, faal olan ya da sağlık sektörüne duyarlı olan herkes biliyor ki Türkiye'de doktor açığı var. Şimdi doktor açığınız varsa on tane hastane açın. Binlerce hastane açın. Bu doktorlar neticede bu işi yürütecek. Eğer bir mevzuatı değişiklik olmazsa Türkiye'ye Türk asıllı yabancı doktorlar gelme gibi bir ön açılamazsa büyük bir problem olacak. Ve bugün son altı ayda özellikle doktorların özel sektördeki maaşları yüzde yüz katlandı. Sebebi arz talep dengesinden gidiyor. Yok, problem var yani burada. Tahmin ediyorum buna da bir çözüm bulunacaktır. Ama kısa sürede bir çözüm beklenemiyor açıkçası.
Medikal sektörde gidişat her alanda hastane işletmeciliğindeki gibi değil. Hemen hemen sektördeki herkesin üzüldüğü durum kullanılan tıbbi cihazların çok büyük oranlarda ithal ediliyor olması. Çünkü tıbbi malzeme alımı için Türkiye iki bin beş rakamlarıyla yılda iki virgül yedi milyar dolar harcama yapıyor. Bunun sadece seksen milyon doları iç piyasada üretiliyor. Onlar da katma değeri düşük ürünler.
Türkiye'de sağlık sektörü dediğimiz zaman geniş bir zincir. Bu sağlık sektörünün içerisinde tıbbi cihaz e, üretimi, ithalatı bir halka. Bu halkanın e, tıbbi cihaz sektöründeki, e, tıp sektöründeki e, volümü e, aşağı yukarı e, üç buçuk milyar dolar civarında. Bu üç buçuk milyar, milyar dolarlık rakam hükümetlerin e, sağlık yatırımlarına e, vermiş oldukları e, e, sağlık yatırımlarıyla ilgili politikalarıyla artı eksi gösterebilir. Bu üç buçuk milyarlık bir rakam içerisinde Türkiye'de tıbbi cihaz üretimi nedir diye sorduğunuzda size üzülerek ifade edeyim ki çok az bir oran. yüzde on beş civarında bir yerli üretime sahibiz. Bu yerli üretimin e, çeşitliliği de katma değeri düşük ürünleri kapsıyor. Dolayısıyla bugün Türkiye'de biz tıbbi cihaz tamamen üretiyoruz, e, kendimize yetiyoruz demek mümkün değil.
Yüksek teknoloji sağlık aparatlarının üretiminin teşvik edilmesi, üretimin mutlaka artırılması gerekiyor. İthalat hakimiyetinden kurtulup ihracata yönelilmesi geleceğimiz için çok çok önemli. Ancak daha yeni yeni kırılmaya başlansa da ilk başta yerli ürünlere karşı bir şüphe var.
Şimdi e, tıbbi teknoloji e, yapısı gereği e, çok ağır bir teknoloji, e, çok ağır bir e, sorumluluk. İnsan üzerine kullanılması nedeniyle sonuçları çok vahim e, noktalara gelebileceği neden, gelebilmesi nedeniyle e, kullanıcıların e, çok tereddüt, tereddüt ettiği bir e, dal. E, biz e, İlk cihazımızı yaptığımız zaman işleme hızını ölçen, e, daha doğrusu ikinci cihazımızı yaptığımız zaman herkes bizimle alay etti. E, Bir takım üniversiteler bizi kapıdan içeri sokmadılar. Bir takım e, adı önemli profesörler e, bizim cihazımızı kendi kliniğine yakıştıramadı. E, tek gerekçe e, asırlar süren kapitülasyonların e, Türk e, halkı üzerindeki yıkıcı etkileri, insanların bu etkiden kurtulamaması, yerli sanayi, yerli mühendislere ya da kendi mühendislerine güvenememeleri gerekçesiyle şu anda bu sıkıntıları yaşıyoruz. Şu andaki en büyük sıkıntılarımızın başında bu geliyor. Fakat e, yaptığımız, geliştirdiğimiz teknolojinin kalitesiyle adım adım aşmaya başladık. Biz bunu aştıkça biz e, yerli e, kullanıcıların, kendi kullanıcılarımızın e, direncini aştıkça ithalatçı firmaların e, birbirleriyle dayanışma direnciyle karşı karşıya kalıyoruz. İlk önce e, biraz önce söylediğim gibi dört bin beş yüz beş bin dolarlara sattıkları cihazları biz bin yedi yüz elli dolara satarken ilk önce kötü diyorlardı. Sonra fiyatları üç bin liraya çektiler. Sonra iki bin liraya çektiler. Şimdi bizim altımızda cihaz satmaya çalışıyorlar. Ve ne yazık ki benim ülkemdeki e, tüketici e, ya da rekabeti koruma kurumları çok yavaş çalışması gerekçesiyle biz e, ithalatçı firmaların yarattığı bu kaostan çok e, kötü şekilde etkileniyoruz ve hem üretimimiz hem e, bununla ilgili e, Ar-Ge yatırımlarımız e, ciddi şekilde yavaşlamasına sebep oluyor.
Asistanlık döneminde en basit dikiş ipinin bile yurt dışından gelmesine üzüntüyle tanık olan operatör doktor Gürsel Turgut da teknoloji geliştirmenin sıkıntılarını yaşayanlardan. Yapılan ameliyatların tamamlayıcısı olarak yüz bölgesi için ürettiği proteze kamudan destek alamamaktan şikayetçi.
Özellikle tersine mühendislik uygulamalarını kullanarak vücuttaki eksik parçaları bilgisayar ortamında tasarlıyoruz ve üretimini de yine kendi imkanlarımızla tamamıyla gerçekleştiriyoruz. Ve bu parçaları hastalarımıza takıyoruz. Normalde biz bunları yurt dışından almaya kalktığımızda minimum ödediğimiz rakam sekiz bin dolardan başlar yirmi otuz bin dolara kadar gider. Ki biz bunu gerçekten çok düşük maliyetlerle kendi imkanlarımızla üretip hastalarımıza uygulama fırsatı buluyoruz. Biz de bu yolda e, tabii uzun yıllar aldı bunu gerçekleştirmek. Tabii bu gerçekleştirme sırasında nasıl destek alabiliriz diye, bunu üretim aşamasını nasıl kendimiz gerçekleştirebiliriz diye çok uğraştık. Ben şimdiye kadar bu uygulamaların hepsini kendi kazandığım, özelde dışarıda çalışarak kazandığım paraları, kaynakları bu alana aktararak bir noktaya getirdim. Tabii bu konuda e, Ülkeden, ülkeyi yönetenlerden, devletten beklediğimiz tabii ki bu konuda destekler olması gerekiyor. Çünkü işin planlanması, üretim araçlarının planlanması bizim uzmanlık alanımızın çok dışında şeyler. Artı biz ticaret adamı değiliz. Yaptığımız iş bilim adamlığı ve gerçekten de biz bilim adamlığının hakkını vererek yapıyoruz. Üretim aşamasına getirdiğimiz bir işin oturup bir de ticarileşme boyutuyla uğraşmak zorunda kaldığımızda bu sefer kendi iş alanımızdan kopmak zorunda kalıyoruz. Veyahut da ona zaman ayırarak diğer alanımızdaki zayıflamaya neden oluyor. Onun için bu konuda tabii biz e, özellikle ülkemizi yöneten insanlardan bu konularda daha açık, daha az sorgulayan, e, kendi bilim adamından daha az e, şüphe eden bir sistemle e, karşı karşıya gelmek ve bunlardan destek almak istiyoruz tabii ki. E, biz de ke- kendi kurumumuzda, kendi firmamda tabii ki biz KOSGEB e, desteğinden faydalanmak istedik. İşte bu konuda yurt dışı e, fuarlara katılmak, onlara katılımcı düzeyinde veyahut da sergi düzeyinde katılmak, üretimimizin e, kurmak istediğimiz, almak istediğimiz cihazların ya da programların desteğini almak için e, KOSGEB'den de e, faydalanmaya çalıştık. Tabii asbelkader sistemin işleyişinde e, belli zafiyetler var. Ona nedeniyle bu sistemden yararlanmakta oldukça zorlanıyoruz ama firmamızı şu an e, üretim yapar e, boyuta getirmiş bu durumdayız.
Tıbbi cihazların büyük alıcısı kamuyla yaşanan sorunların bir boyutu da ödeme konusunda.
Devlette en büyük problem ödeme. Siz yirmi otuz firmanın katıldığı bir ihaleyle malı e, satıyorsunuz. Geri dönüşümü problem oluyor. Bugün ortalama söylüyorum. Devlet hastaneleri dört beş ayda ödeme yapabiliyorlar. Üniversite hastaneleri yüzde doksanı doksan beşi on iki ay gibi bir sürede müteahhitlerimize paralarını ödeyebiliyor ya da ödeye, bu sürelerde ödeyebiliyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Rekabet ortamında ihaleye giriyorsunuz, o malı satıyorsunuz ama paranın geri dönüşü böyle gecikiyor.
Türkiye'nin tıbbi cihaz pazarında ithalatçı olmaktan çıkıp ihracat yapabilen ülke konumuna gelmesi için sektör kendi içinde tartışıyor. Bu konuda yakın bir zamanda projelerden haberdar olacağız.
Bu sektörün kurtuluşu ve çıkışı şudur. Bu sektör bir anda ithalatı bitiremez. Bitmesi de mümkün değil. İthalat devam edecektir. Ancak bir milli devlet politikasıyla sağlık sektöründeki maliyetleri düşürmek adına tıbbi cihaz, malzeme ve ilaca mutlaka proje bazında sektörel teşvik verip üretimi teşvik etmek lazım.
Dış kaynağı, yabancı sermayeyi teşvik etmek lazım. Yerli bugün ithalat yapan, sektöre yirmi yirmi beş yılını, otuz yılını vermiş olan firmaları üretici haline getirmek için mutlaka teşvik sisteminin ve planlamanın yapılması lazım. Bunlar yapılırsa Türkiye bir tıbbi cihaz ve malzemede üretim ve ihracat üssü olabilir. Çünkü bu coğrafyada, doğumuzda, kuzeyimizde ve güneyimizde medikal teknolojilerle ilgili bir hiç gelişmiş bir ülke yok. Biz şu andan itibaren start verirsek ve yabancı sermayeyi ve yerli sermayeyi bu alana üretim noktasına çekebilirsek ve üniversitelerimizin Ar Ge, biyomedikal bölümlerini, Ar Ge'lerini sanayiciyle işbirliği noktasına getirebilirsek kurtuluşumuz olur. Aksi takdirde kopya ederek, taklit ederek, diğer sektörlerde yaşadığımız, geçmiş yıllarda yaşadığımız gibi e, başlarsak hüsran olur. Türkiye'de medikal sektörde, tıbbi cihaz sektöründe üretimin mutlaka mutlaka e, yerli pazar yanında dış pazarın da düşünülerek, planlanarak yapılması lazım.